Ne yapıyorsunuz siz ya? Bu evin hali ne? Sadık sen görmüyor musun bunları?
Ben şu anda film izliyorum. Lütfen çocukları bırak rahat etsinler, oynasınlar.
Ya bu evin ya ne demiyorsun?
Yıkılır, dökülür, temizleriz.
Ya toplasınlar ne demek ne ya? Bu şu evin hali. <gasps> Şuraya bak ya, şuraya bak ya.
Ya lütfen filmimi mahvetti. Bak film izliyorum.
Ya başlarım senin filmine ha.
Film izliyorum lütfen.
Şu evin haline bak. Kalkın toplayın çabuk bu evi.
Damla ne diyor anne? Ne diyor anne?
Çabuk.
Ya bir tek annemin evi mi baba?
Doğru söylüyor. Bu evde hüküm sende değil devamlı. Bizde. Ben de çocuklardan yanayım.
Allah Allah.
Ben de çocuklardan. Bırak rahat rahat oynasınlar.
Bu evde sadece sizi gebertirim ha. Bak sizi gebertirim.
Çocukları rahat bırakır mısın? Çocukları rahat bırakır mısın?
Anne! Dağıttığımız gibi toplamayı da biliriz paşam.
Uygar yapma oğlum.
Ha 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 toplarsınız.
Sakin olun. Ya tamam ne yapmışlar?
Hep ben topluyorum arkanızda.
Ne yapmışlar?
Ne mi yapmışlar?
Ne yapmışlar? Tamam bırak.
Şuraya bir bak bakayım.
Yeter.
Bak bakayım terlikler, kremler, yastıklar. O tablonun orada ne işi var yerde? O tablo niye duvardan düştü?
Çocuklar. Çocuklar ben de sizden yanayım. Oynayın. Bırakın. Ben televizyon izliyorum.
Tamam tamam bekle dur. Tabloyu kaldırayım ağlamasın.
Ben televizyon izliyorum. Beni rahat bırakın da ne yapıyorsanız yapın, tamam mı?
Bak.
Uygar. Oynayın oğlum, ben de sizden tarafım.
Ha!
Serbest. Hep annenin demesiyle olmayacak.
Asılmadı.
Hep annenin hükmü olmayacak yani. Bırakın.
Bak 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 sen.
Ya bak bak.
Heh, öyle anneye karşı gelirsen, öyle anneye karşı böyle işte Allah seni yere vurur. Oh iyi oldu sana. Oh.
Düştün mü? Tabloyu da parçala kızım. Aferin aferin.
İyi oldu. Oh.
Tamam önümden çıkın. Oğlum önümden çıkın. Bu tarafta ne yapıyorsanız yapın, tamam mı? Ama bana da atmayın.
Bak.
Bak artık.
Şu evi hemen toplayın.
Çocuklar.
Tamam anne çorabımı alırım.
Bakın.
Toplamıyorum. Anne.
He.
Bunu Damla, Damla, Damla.
Anne. Tamam çorabımı alırım.
Bunu o istedi. Bu evde hüküm sende değil bizde. Bundan sonra olacaklardan,
Bu evde hüküm bende. He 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 he.
Tamam tamam dur.
biz sorumlu değiliz.
Bu evin hükümü toplamada annemde.
Uygar, Uygar gel.
Aa!
Ne yapıyoruz bak gel, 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 gel ne
Hı hı.
Ne
Hı hı.
yapıyoruz?
yapıyoruz?
Gel ne yapıyoruz?
Hmm.
Evet!
Sen göreceksin.
Sen göreceksin. Bekle. Hadi. Tamam hadi.
Çabuk bu evi hemen toplayın.
Toplarız tamam mı? Bekle.
Hemen hemen.
Bekle sen.
Hızlı. Babanı da çağır, baban da toplayacak.
Tamam sen biraz sonra olacakları göreceksin anne tamam mı?
Babanı da çağır. Çağır babanı da.
Tamam ben de geldim. Sakin ol. Ben şu televizyonu da kapatayım.
Heh.
Sen biraz sonra olacakları göreceksin.
Sen olacakları seyret, tamam mı? Topla, her şeyi toplayın.
Toplayın, temizleyin, toplayın. Bir tane.
Ama bizim hükmümüz başlıyor şimdi. Şimdi bizim hükmümüz başlıyor.
He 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 paşam, he he paşam.
Toplayın çocuklar.
Hep aşamaya demekle bir şey olmuyor.
Toplayın çocuklar. Toplayın çocuklar.
Hı.
Göreceksin sen şimdi ne olacağını.
Üç kişi bir yerde.
Hı.
İzle. Sen şimdi göreceksin.
Uygar Efendi öyle sağa sola sıpıtmayacaksın onları.
Sen şimdi göreceksin.
Toplayacaksın adam gibi. Aldığınız yere her şeyi.
Sen şimdi göreceksin. Biz bu evi sana dar edeceğiz.
Sen göreceksin göreceksin.
Hı hı hı.
Toplayın oğlum. Toplayın. Annen burada hüküm kimde görecek bakalım.
Ben giyeyim bari terliklerimi geleyim.
Tamam mı? Toplayın.
Hı hı.
Al bunları da. Alın bunları da.
O tablonu as oraya.
Asacağım. Nasıl asılıyordu bu?
Oraya en üstte. Delik olan yere asacaksın. Hadi.
Tamam. Astım.
Heh, aferin.
Tamam mı? Bitti mi? Sıkıntı var mı burada?
Bakacağım. Bakayım şöyle.
Sen görürsün. Şimdi göreceksin.
Hadi bakalım.
Bekle.
Geçin. Oturun çocuklar.
Aferin size. Böyle söz dinleyin işte.
Geçin oturun çocuklar. Tamam mı?
Aferin.
Ne?
Tamam sen git.
Ben şimdi çıkıyorum.
Sen git güle güle.
Çamaşırları katlayacağım.
Güle güle.
İnşallah geldiğimde tekrar buraları böyle darman duman görmem.
Sana güle güle sana.
Bye
Duydunuz mu?
Uğurlar olsun.
bye sana.
Tamam tamam gel.
Beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz.
Ben yukarıdan aşağı indiğimde buraları bir daha böyle görmeyeceğim.
Uygar.
Vallahi siz bilirsiniz.
Görüşürüz.
Gene siz toplarsınız. Hiç umurumda olmaz.
Sana güle güle.
Toplatırım size.
Hadi, hadi canım, hadi canım
Evet evet.
Hadi.
Evet evet.
sana güle güle. Hadi canım sana güle güle.
Şimdi sessiz olalım mı?
Annen gelene kadar. Tamam mı? Sessiz ol.
Ha gel lan ben.
Annen gelene kadar buraya biz çadırımızı kuruyoruz. Her şeyimi yapıyoruz.
Annem bunu bize toplatırsa.
Burası bizim, hiçbir şey toplatamaz. Bu bizim ortak alanımız.
Tamam.
Tuvalet bizim, burası bizim.
Tamam.
Kendisi ne hali varsa görsün bizim.
Yemek annemin. Sana bir şey diyeyim mi?
Hadi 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 başlıyoruz hadi. Hadi başlıyoruz hadi.
Neyse hadi. Sen bunu al o zaman. Hemen ben kurayım. Çadırı ben alayım. Açalım açalım. Ben kurmaya başladım.
Aç aç aç.
Bunun içinde kamp mı yapıyoruz biz?
Aç aç aç. Burası artık bizim yerimiz.
Ne oldu?
Ona haddini bildirmenin zamanı geldi.
Baba ama hep sürekli ama bize karışıyordu.
Damlacığım, bunu o istedi. Aç.
Valla o annem toplayacak bunu, ben toplamayacağım.
Bunu o istedi Damlacığım. Bunu o istedi artık.
Tamam. O sürekli bu bize karışmanın bedeli buydu işte.
Aç. Aç. Artık yeter. Artık yeter.
Artık bize karışamayacak.
Artık yeter. Bunun sonu gelmeliydi.
Baba bu da kuruluyor baba.
Merak etme, ben kuracağım bunu artık.
Baba burası ne var?
Aç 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 aç. Sandalyeleri al. Bunun bedelini ağır ödeyecek.
Sandalyeyi açamıyoruz.
Bunun bedelini ağır ödeyecek.
Baba.
Çıtaları arıyorum, çıtaları dur.
Burada orada.
Tamam burada.
Ya bunların taşlarını toplayacağım ya.
Oğlum al gel, al gel, al gel. Çok yoruldu
Baba bir şey söyleyeceğim ama bir dakika, bir dakika durun.
Hakimiyetin kimde olduğunu anlaması gerekiyor, tamam mı? Tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, duyacak gelecek şimdi.
Bir şey söyleyeceğim, bekle.
Söyle kızım.
Biz şimdi buraya bu çadırı nasıl kuracağız?
Görürsün şimdi.
Çadırı getirelim mi çeksem?
Hayır hayır, hiçbir şeye gerek yok. Ben ayarlayacağım.
Çekeyim çekeyim.
Ben ayarlayacağım. Hadi. Hadi hızlı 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 hızlı, ben ayarlayacağım, merak etme.
Baba. Baba bir dakika.
O bunu hak etti Damlacığım.
Şöyle
Artık bunun bedelini ödeme zamanı geldi. Bize bunu yaşatamaz, tamam mı? Hızlı hızlı hızlı.
Evet baba.
Ulan nasıl kuruluyordu Damlacığım?
O her zaman kuracağım. Baba her zaman
Damlacığım sakin ol, ben bulacağım bunu.
Onun dediklerini yapacağım.
Daha önce kurmuştum. Daha önce kurmuştum Damlacığım. Daha önce kurmuştum.
Yapsam.
Gelecek. Evet buldum, burası.
Tamam.
Aç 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 aç. Aç aç aç.
Kurabilecek misin?
Kuracağım hemen aç.
Bekle dur.
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı çabuk. Çabuk.
Annem gelirse şimdi.
Uygar. Dur, sessiz ol.
Annem konuş.
Sus. Sus oğlum dur.
Tamam tamam devam et. O uyudu uyudu.
Ha uyudu, sen öyle zannet.
Uyudu o.
O yılan gibi.
Baba ama he.
Hadi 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 hadi.
Aha dur dur bekle, birleşmemiş. Birleşik değil.
Tamam bunu otur. Hepsini her şeyimizi getiremeyiz Damlacığım dur.
Birleşik değil.
Gelecek şimdi. Bize hakimiyetin kimde olduğunu gösterecek yani illaki.
Ben bir şey diyeyim mi? Annemin bizi duyduğuna inanıyorum.
Hayır Damlacığım. O şimdi ya bizi sindirdiğini zannediyor.
Duymuyordur değil mi?
Ama yanılıyor. Ekleme bunları, zor olacak çünkü. Tamam, hızlı hızlı.
Tamam.
O bizi sindirdiğini zannediyor öyle mi?
Sen karşıya geç. Evet.
Yok merak etme. Ayarlayacağım, ayarlayacağım. Siz bunu yapamazsınız tek başınıza. Hızlı hızlı hızlı.
Dur sessiz ol, ses geliyor.
Ucuna geç şunu çabuk. Ucuna geç çabuk. Ucuna geç. Ucuna geç.
İyi ki de büyük çadırı almışız. Damla yoksa bu bizi kapıya atardı.
Aa, yırtık.
Hayır hayır bir şey yok öyle. Bunu niye ekledin Damlacığım ya? Bunu niye ekledin?
Ben eklemedim, öyleydi.
Dur. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı.
Kırıldı.
Hızlı hızlı hızlı.
Oldu mu?
Bekle ayarlayacağım şimdi, rahat ol.
Buradan sokacaksın.
Ayarlayacağım.
Şey oldu. Buradan sokacaksın.
Ayarlayacağım ben ayarlayacağım ben ayarlayacağım lütfen durun.
Buradan yanlış yaptın.
Ayarlayacağım.
Buradan sokacaksın.
Tamam yanlış değil, susun. Ayarlayacağım bak ses yapmayın ses. Lütfen ses yapmayın durun ya.
Bir dakika. Bir ses geliyor.
Burası çok büyük oldu oğlum.
Bir ses geliyor. Bence bu yanlış.
Tamam sakin. Hayır yanlış değil.
Tamam niye böyle?
Yanlış değil dedim lütfen sessiz olun. Ben şimdi göreceksiniz yapacağım. Tut ucunu tut gelmesin ucunu tut. Damlacığım bekle.
Eğer rüzgar Bir dakika Ya buldun ama senin her doğru dediğin şey yanlış çıkıyor.
Bunu daha önce de kurmuştum Damlacığım. Bunu daha önce de kurmuştum. Çekil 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 çekil. Hayır Damlacığım hayır. Gayet normal.
Bence bu sefer doğru.
Geç ucuna geç öbür ucuna geç. Öbür ucuna geç çabuk.
Öbür yok.
Çabuk geç öbür ucuna. Hadi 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 televizyona gelmesin.
Evin içinde de çadır mı kuruyoruz biz ya?
Bir de televizyonu kırarsak yine ağzı durmaz. Bu sefer yine televizyon aldırtırır bize.
Baba kırmızı.
Sakin ol, sakin ol.
Baba indiniz mi? İniyor galiba.
Ucuna geç, ucuna geç Damlacığım.
Hadi hadi.
Sen ucuna geç, ben ayarlayacağım. Sakin ol, bana bırakın her şeyi.
Bir dakika.
Her şeyi bana bırakın. Her şeyi bana bırakın.
Ses mi geliyor? Çadırımız çok büyük.
Her şeyi bana bırakın. Çadırımız çok büyük ama yapacak bir şey yok.
Doğru mu?
Evet doğru. Evet burası tamam, süper oldu.
Ay.
Süper oldu. Şimdi bak, sen bunu böyle tut.
Çadır ne kadar büyük.
Sen bunu böyle tut, televizyona gelmesin.
Al baba.
Şimdi oğlum bekle. Bak böyle yaparsak ben çok uğraşacağım. Dur sakin ol.
Uygar. Uygar.
Şunu ittirmemiz gerekiyor.
Karşıya geç.
İttirelim, ittirelim, ittirelim. Artık bu iş artık çığırından çıktı Damlacığım.
Bir dakika baba.
Tamam mı?
Sandalyeyi kapatın ya. Of.
Bu iş artık çığırından çıktı Damlacığım. Bu iş artık çığırından çıktı.
Evet.
O bize her istediği zaman azarlayamaz. Tamam mı? Yavaş. Gelecek şimdi. O bizi her istediği zaman azarlayamaz.
Ben bir şey yapalım.
Biz çocuk değiliz. Ben çocuklarımdan yanayım.
Ayak sesleri geliyor.
Kusura bakmayacak. Öyle her şey onun istediği gibi olmayacak.
Yok gelmiyor gelemiyor. Hadi baba it artık it.
Dur nefes nefese kaldım Damlacığım dur.
Baba hadi.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hadi.
Sakin.
Hadi baba hadi baba.
Hadi ayarla çıkart onu.
Olmayacak. Dur tam çıkıyor.
Geliyor mu?
Dur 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 dur. Çıkıyor. Tamam çıktı çıktı.
Tamam hadi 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 gelecek hadi.
Baba olmayacak gibi. Bence bu olmayacak baba.
Gelecek hadi. Bizi geldiği zaman
Burada zaten içine girince çıkmam ben.
bizi çadırın önünde sandalyemizde otururken görsün, aklı başına gelsin tamam mı?
Baba ben seni.
Gitsin yukarıya odasına yatsın. Benim çocuklarımı azarlayamaz devamlı yeter. Artık bunun sonu gelmeli. Evet.
Ben çıktım.
Evet. Bekle. Damlacığım orada şeyi görüyor musun?
Neyi?
Kancayı. Buraya gel. Uygar burayı tut. Uygar çabuk burayı tut. Uygar çabuk burayı tut. Tut burayı. Burayı kaymasın tut. Dur ama bekle geliyorum.
Ver baba.
Nasıl? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Tamam sakin, merak etme. Damlacığım bunu burada tutacaksın. Bak bunu buraya, Damla bunu buraya.
Tamam.
Bunu bu deliğe sokuyoruz.
Yapabildiniz mi?
Buradan çıkmasın bu. Buradan çıkmasın.
Çok kolay.
Buradan çıkmasın.
Biz evde çadır kurduk şu an resmen.
Evet, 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 evet.
Bana olmayacak gibime geliyor.
Olacak oğlum. Ben yaptım her şeyi. Planladım. Şunu çıkart. Eklerinden çıkart. Eklerinden çıkart babacığım. Eklerinden çıkart. Benim oğluma ve kızıma boyuna ne bağırıyorsun sen ya? He?
Aha oldu. Çıkarttım bunu da ekranından.
Evet olacak, olacak, olacak.
Al bunu da ekranından çıkarttım baba.
Olacak şimdi göreceksin. Önemli olan bu çadırı buraya sığdırabilmek. Geldiği zaman bakalım bize ne yapacak? Çok merak ediyorum.
Baba çıkıyor.
Oğlum eklerini çıkart. Oğlum eklerini çıkart. Eklerini çıkart.
Baba.
Efendim.
Çıkıyor.
Kancadan çıkmasın.
Çıkarttım. Aa, dur, çıkarttım. Çok zorlanıyorum. Bunu da çıkarttım.
Tamam dur. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Bunu da çıkarttım.
Oğlum ekle şimdi. Ekle şimdi artık her şey tamam. Ekle, ekle, ekle. Ekle. Olay bu. Onu da taktım mı? Her şey bitti. Evet süper. Kancayı veriyoruz. Taktıktan sonra bu iş biter. Damlacığım bu iş biter. Şu kancayı buraya taktık mı? Devrilsin önemli değil. Devrilsin.
Çadıra ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Ben devirdim. Evet.
Ah, bunu taşındı.
Evet. Damlacığım yatır.
Baba, aha, şunları takmayı unuttuk.
Hayır hiçbir şey takmaya gerek yok şimdi. Güzel. Kapısı nerede bunun kapısı?
Taktım.
Ama kapısı burada.
Kapısı burada.
Ben de bu tarafta kapısı. Tamam.
Bende de var kapı.
Tam iki kapılı burası. Ve süper. Aç damlacığım.
Ay televizyon, televizyon.
Döndür, döndür, döndür. Döndür, döndür, döndür. Buraya çıkar. Evet. Uygar sandalyeleri aç oğlum sen de. Geldir bakalım.
Şöyle.
Geldir, geldir.
Ben geldim.
Gel. Evet, harika. Damla gel. Damla gel, Damla gel.
Geldim.
Gel, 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 gel.
Ya bu koltuklar buraya hiç sığmadı.
Şşt. Dur, dur.
Ne oldu? Yok yok. Yok yok ses gelmiyor.
Makinenin sesi geliyor. Çabuk. Uygar gel.
Baba ben bunları kaldırayım mı?
Uygar gel. Hayır onlar elime. Tut şunu. Geç karşıma. Geç karşıma. Geç karşıma çabuk.
Ne yapayım baba?
Rulo yap şunu.
Şunu. Aa.
Uygar fermuarını aç oğlum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tak bunu, tak bunu, tak, tak, tak.
Baba gelecek şimdi ya annem.
Aç fermuarını. Aç fermuarını. En son yazın kampta kullanmıştım Uygar ben bunu. İçinde yapraklar var baksana.
Aha, aha burada da var.
Birazdan bunları da eve dökeriz. Annen iyice çıldırır, bu evin evini temizleyeriz.
Hoppa. Oradaki kapıyı kafana giremesin.
Bekle. En son kampta kullanmıştım baksana. Pisliklere bak.
Dökme kızar.
Bana ne, toplasın. Hadi tamam şimdi. Arka kapıyı.
Biz çok ileri gittik baba.
Damlacığım evet. Koy sandalyeyi buraya.
Bunu biraz geri itelim olmadı.
Tamam bırak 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 boş ver.
Geri itelim.
Uygar gel. Gel. Süper.
Kampımız hazır. Böyle duralım.
Evet geç karşıma Damlacığım.
Evet.
Geç karşıma, geç karşıma, geç karşıma.
Hoppa. Kaldım.
Geç karşıma.
Yorulduk. Yorulduk ama değdi. Tamam şimdi Uygar. Sen şimdi şey yapıyorsun.
Anne, bak baba.
Bak.
Dur.
Hiç alttan almak yok bu sefer, tamam mı? Biraz önce alttan aldık, nasıl bizi ezdi?
Evet.
İçeriği toparlayın, bilmem ne yapın falan filan. Şimdi alttan almıyoruz. Burası bizim mekanımız artık.
Tamam. Evet.
Koskoca ev onun olsun. Burası bizim mekanımız. Bak içeride yatmaya...
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Koskoca ev onun olsun yanında bir tek salon burası var.
Tamam, burası bizi ilgilendirmez. Bu masadan itibaren bizim uyku tulumlarımız da var. Yatarız aşağı, bir sıkıntı yok.
Heh, yukarıda da tuvalet var.
Kombisini de alsın başına çalsın. Tamam, aynen öyle. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Tamam.
Git annene seslen.
Tamam. Baba, baba.
Anne gel buraya.
Şu an değil, biraz yapalım.
Hiç çağırsın, çağırsın, çağırsın.
Anne anne gel buraya.
Çağırsın, çağırsın.
Ne oldu oğlum? Geliyorum. Ne var? Niye seslendin?
Tamam gel anne.
Tamam, tamam.
Ne oldu?
Tamam.
Gel gel.
Geldim.
Evet. Tamam, ben bundan yemiyorum
<gasps>
Artık çok geç.
ya. Ne oldu?
Artık çok geç. Artık çok geç.
Ne yaptınız siz ya?
Neyi ne yaptık?
Keyif yaptık.
Neyi ne yaptık? Neyi ne yaptık?
Ya bu evin...
Neyi ne yaptık?
Ya bu evin hali ne ya?
Burası artık bizim özel mülkümüz, tamam mı?
Hı hı.
Evi istediğin gibi kullan, bize karışamazsın.
Şimdi bir dakika bir
Öyle mi?
Evet, bize karışamazsın.
dakika bekle.
Öyle mi?
Evin tanıtımını anlatıyorum.
Anlat kızım,
Hı.
Merhaba.
evimiz.
Hı hı.
Merhaba anneciğim. Arkada bizim çadırımız var.
Evet.
Burada uyuyacağız. Arkada koltuğumuz var.
Arkadan geçişlerimiz var, tamam mı?
Yani bu bizim koltuğumuz, terasımız oluyor.
Bu koltuk da bize ait, tamam mı? Uyku tulumlarımızı göster kızım, uyku tulumlarımızı göster.
Hemen göstereyim.
Ah, uyku tulumlarımız da burada.
Bu uyku
Bize
Hı hı.
tulumumuz.
bundan sonra...
Öyle mi?
Bir dakika bir dakika.
Evet, bize karışmıyorsun. Göster kızım.
Öyle mi?
Bu diğer uyku tulumumuz. Bekle.
Gel kızım, al sen şuraya.
Bir dakika bir dakika.
Bekle.
Bir dakika dön bir buraya. Burası bizim masamız.
Ya Damlacığım niye anlatıyorsun ki? Niye anlatıyorsun ki? Sakin ol ya.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Damlacığım.
Bir saniye.
Tamam tamam bir dakika.
Ne?
Öyle mi?
Ne? Öyle. Damla gel karşıma.
Öyle mi?
Damla gel karşıma. Kızım anlatmana gerek yok.
Açıkçası bir tek yukarısı.
Gel karşıma. Gel karşıma kızım. Yaklaş. Gel oğlum ya.
O kadar.
Gel oğlum ya.
E siz iyice az... Tamam. Küçük olandan mı başlayayım, büyük olandan mı başlayayım?
Biraz da şey.
Hanginizden başlayayım? Bir onu söyleyin önce bana.
Şu neydi baba?
Bir dakika. Bir sinek vızıldadı sanki.
Galiba.
Hanginizden başlayayım?
Şu neydi baba?
Bu.
Sadık bana söyle.
Uzun.
Hanginizden bir şey söyleyin, ona göre başlayacağım.
Baba dur dur. Bir dakika.
Hı.
Sinek ilacı var mı evde?
Damlacığım.
Damladan başlayayım.
Bir dakika.
Bir dakika. Kalk. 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 Kalk.
Bir dakika az geri gider misin?
Al anne.
Damlacığım.
Evimize geldiğin için teşekkür ederim.
Kalk.
Damlacığım. Size bir şey söyleyebilir miyim? Ne haliniz varsa görün.
Buraya gel. Buraya, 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 buraya gelin. Gelin, gelin, gelin. Hayır, hiçbir yere kaçmıyorsun. Buraya gel. Buraya gel. Sen de geç Uygar şuraya. Geçin.
Damla.
Geçin. Geçin. Gidin, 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 gidin. Kapının oraya gidin. Gidin. Devam et. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Aç aç.
Kapıyı açın. Açın kapıyı. Aç, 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 aç.
Kilitli.
Aç. Aç kapıyı.
Damla. Bu işin sonu kötüye gidiyor.
Aç. Hadi bakayım. Dışarı. Dışarı. <laughs> Tamam sen dışarı.
Beni mi atacaksın?
Hadi. Hadi. Tamam bu iş. Siz de gelin bakayım buraya. Buraya gelin.
Buraya gelin bakayım.
Aha geliyor.
Buraya gel.
Sen git.
Gel Uygar, buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Sen de gel. Yürü kapıya. Sen de gel. Buraya gel dedim. Buraya gel.
No.
Buraya gel.
Geri eve alacak mısın?
Buraya gel.
Eve alacaksın değil mi?
Buraya gel. Buraya gel. Yürüyün bakayım. Yürü.
Son bir kere benim isteğimi yapmak istiyorum.
Seni çabuk dışarı.
Bir dakika.
Çabuk.
Bizi affedeceğim mi?
Hayır, affetmeyeceğim. Defolun. Nerede Şimdi çadırı da getireceğim size, kapıyı açacağım. Sokakta mı yaşarsınız? Nerede yaşarsanız yaşayın. Hadi. Hadi.
Gel oğlum gel, beni yalnız bırakma gel.
Git. Git. Defol. Gidin artık. Hadi. Evet arkadaşlar, onları kapıya attım. Artık eve de almayacağım. Bu iş burada bitmiştir.
Baba.
Ne oldu kızım, ne oldu?
Sincap elimdeki arabanın anahtarını aldı.
Ya arabanın anahtarını nasıl kaptırıyorsun Sincap'a sen ya? Arabanın anahtarını Sincap'a kaptırmış ya.
Baba gitti baba.
Nerede?
Ya buraya girmek de yasak.
Sincap'ı nasıl yakalayacağız?
Nasıl olacak şimdi? Ya geç ya.
Ah be Damla, ne yapıyordun ya?
Geç bakalım geç. Geç bakalım ya. Hani nerede ya?
Nereye? Ağaca tırmandı. Bak evine çıktı Sadık. Evi var bak orada ağaçta. İleride ileride bak.
Ya arabanın anahtarı Sincap'a kaptırıyor ya.
Orada gördüm.
Hani? Hani o?
Ya
Evet bak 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 gel gel bak.
Hani? Ay geliyor geliyor geliyor.
Bak bak bak.
Sincap ya, alırız onun elinden anahtarı.
anne.
Ya
Anahtar nerede ki?
Geliyor.
araba anahtarı. Bak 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 göster bak.
Gel.
Nereye götürdü şimdi? Araba anahtarını nereye götürdü bu?
Aha geliyor.
Gel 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 gel.
Gel.
Ne yaptın anahtarı? Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Aa, kesin toprağın içine sakladı.
Bak, araba anahtarını aldı gitti.
Bak.
Görüyor musun?
Toprağın içine sakladı.
Ağaca mı çıktı?
Ya nasıl yapacağız?
Nasıl bulacağız?
Götür. Anne ben ne oldu biliyor musun?
Nasıl yapacağız?
Evine koy.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Baba elimde böyle anahtarı sallıyordum, aldı gitti.
Bilmiyorum ya.
Ne yaptı?
<laughs>
Elimde sallıyordum aldı gitti.
Anahtarı böyle elinde sallıyormuş, aldı gitti diyor.
Orada.
Bak.
Orada.
Ah, çekil bakayım.
Anahtarımızı aldı gitti.
Anahtarı nereye koydun? Sincap.
Anahtarı ne yaptın?
Evine koydu, evine
Anahtarı ne yaptın?
<laughs>
bence.
Bak eve çıkarttı anahtarı.
Evine koydu.
Evet, kesin eve çıkarttı ya.
Evde.
Bak buraya koydu.
Sen anahtarı niye götürdün? Anahtarı neden götürdün? Bak.
Evet, evin içine koymuş kesin.
Ya anne ya.
Ya.
Evi koruyor.
Bak şimdi bak bak bak. Bak.
Evin içine koy.
Evet, evin içinde ne yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Ay, ellesen bir şey yapar mı?
Kaldık burada. Kaldık burada.
Ya Sadık, yardım istesek, indirttirsek.
İtfaiye çağıracağız. İtfaiye alacak.
Yani
İtfaiye alacak.
Baba bir şey söyleyeceğim.
indirttirelim onu. Belki yavruları da olabilir içinde.
İtfaiye. Evinde değil, ağaçta.
Sincap.
Ben onu bize.
Ağaçta diyor. Uygar ağaçta diyor bak.
Uygar söylesene, çağır şunu.
Ya sincap ya. Baba sana bir şey söyleyeceğim. Ya toprağa sakladıysa?
Sen anahtarı benim cebimden niye aldın ki zaten?
Baba aldım yani, arabaya gidip böyle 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 yaparken.
Bak bak bak, bir dakika, bak bak bak.
Ya bak ne diyor ya? Anahtarı diyor böyle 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 diyor.
Acaba orada mı?
Böyle böyle diyor. Döndürüyorum anahtarı diyor, elimden aldı diyor ya.
Anne böyle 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 yapıyordum. Hani sallanıyor ya.
Bence öyle öyle yaparken sen onu yere düşürdün, yerden kaptı değil mi? Söyle.
Hayır yere
Evet Sadık, bu yere düşürmüş bunu.
Ya nasıl gideceğim şimdi? Şimdi Sincap'a dilekçe yollayalım. Sincap anahtarımızı geri yollar mısın?
Heh.
Bak oradan bir de bize
Al Damla,
Bize
bakıyor.
tut bana al.
bakıyor.
Mama, mama
Ne
Kızım ne
değil.
yapacağız?
diyorsun ya?
Mama değil, mama belki yemek. Baba.
Yalvar Damla.
Ya ne?
İste.
Bak bir de orada bize bakıyor.
Sadık, fındık, palamut bir şey getirsek.
Gel. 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 Gel.
Gel.
Hemen getirin.
Ya bu yuvanın içine mi koydu emin misin?
Baba bir sürü yuva var.
Bilmiyor ya başka.
Hangisi acaba?
Aa, bir tane daha sincap var. Acaba o mu aldı? Hangisi aldı?
Oğlum nereye gitti?
Baba acaba mı aldı?
Bak bak.
Bak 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 burada da var.
Aa. Şurada da var.
Bak burada da var bak. Bak bak bak.
Acaba hangisi aldı ya?
Hepsi birbirine benziyor.
Kaldık burada.
Küpeli ama.
Ya.
Oradaki de aynı, buradaki de.
Sadık, arabanın yedek anahtarı yanında değil mi?
Yok yok.
Oo, yandık.
Baba
Bak burada bak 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 çakala bak bak.
iki anahtar alıyor.
Bak.
Gel güzelliğe bak. Hadi anahtarımızı verir misin?
Nerede?
Nerede?
Anahtarımızı verir misin?
Ben kazanırım.
Bak şuraya gel ya. Bak göster şunu ya. Şu haylazı göster bak.
Ah, çıkıyor. Ah. Gel.
Bak.
Bak.
Gel kızım, gel kızım, gel.
Gel gel gel.
Tırmanıyor.
Bunlar neyi seviyor?
Damla o
Kaldık.
Bunlar ne yemeyi seviyor?
anahtarı buluyorsun.
Baba ben anahtar falan koyuyorum.
Damla o anahtarı buluyorsun. İtfaiyeyi çağıracağız. İtfaiye gelecek bulacak.
Bunlar ne yemeyi
Aynen öyle.
İtfaiye gelecek bulacak.
seviyor? Şu babamın anahtarı bana vermesi.
Kızım anahtarı benim cebimden alan sensin ya.
Ya bunlar ne baba seviyor?
Sensin ya.
Sen de vermeseydin, alsaydın geri.
Fındık fıstık. Tamam.
Yani orada.
Bak burada var bak.
Baba dur gel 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 gel.
Bak.
Acaba şuraya mı sakladı?
Yok kızım nereye gittiğini bilmiyorum ya. Anahtarı nereye soktu bu ya?
Dur bakayım ben bakayım.
Orada yok.
Çek bakayım bir.
Anahtarı bir yere sakladı bu ya.
Orada da yok.
Yok burada
Burada da
Yok.
anahtar yok.
yok.
Yok bak bak buradalar bak.
Burada yok.
Bak bak bak.
Aha haylazlar.
Bak.
Hani nerede? Çekin bakayım, çıkın.
Haylaz.
Bak buradalar bak.
Evet. Gitme gitme gitme.
Bak göster. Göster haylazları.
Heh.
Durun yavaş gidin. Çok yavaş.
Küçük hırsızlar bak. Fındık hırsızları bak bak bak.
Durun yavaş olun, yavaş olun, yavaş olun.
Bak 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 sizi gidi sizi, sizi gidi sizi. Ne arıyorsunuz siz?
Ya bak onu da göster. Hangisi götürdü Damla hangisi?
Baba bilmiyorum ben.
Nereden bilsin hangisi olduğunu?
<laughs> Aynılar mı?
<laughs>
Ya bakayım. Bakayım.
Baba.
Ya şuna bakar mısın? Güzelliğe bak ama.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Acaba ona fındık versek veyahut da onun yediği şeyden o bize ödül olarak şey
Damla bence ağaç kovuklarını arayalım. Dur.
Evet arayın
anahtarı verir.
Ağaç kovuklarını arayalım.
hadi.
Gelin.
Hadi gelin ağaç kovuklarına.
Ağaç kovuklarını arayalım. Nereye götürdü bu anahtarı?
Baba! Baba! Sincap yanındaydı. Evet.
Evet oğlum ama nereye götürdü anahtarı?
Tam gözümün yanına geldi.
Ya Damla ne tarafta çaldırdın anahtarı?
Ya nerede? Baba şuraya geliyordum tamam mı?
Şu.
Şurada şey alacaktım.
Ya.
Sonra geldi elimden böyle söylerken anahtarı.
Ya niye sallıyorsun anahtarı kızım sen? Anahtarı niye sallıyorsun?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence otların içini arayın.
Ya otların içine götürmez. Ya yuvaya çıkarttı ya burada bir yere soktu anahtarı.
Anne otların içine
Sincap aldım.
Sadık.
Ya.
götürse bir daha bulamaz ki zaten.
Ya ne bileyim aklıma bir şey gelmiyor ki. Nereye koyarız? Yani hayvan bu. Bilemezsin ki ne yapacağını.
Anne hayvan.
O zaman kalalım burada. Bir çadır kuralım burada kalalım o zaman.
Olur. Anahtarı bulun.
Ya eve nasıl döneceğiz?
Çadır da yok.
Araba burada mı kalacak?
Ben ne bileyim.
Anne olur diyorsun da çadırımız evde yani burada.
Yedek anahtar da yok. Kızım yedek anahtar yok.
Evet.
Ne saçmalıyorsunuz? Ben işe gideceğim ya. Ne diyorsunuz ya?
Bulun arayın vallahi hiç ben
Arayın şunu.
Anne babam da normalde anahtar alır, bugün almıyordu.
ara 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 sen suçlusu sensin, ara.
Ara Damla.
Ben suçlu değilim.
Ara.
Ara. Anahtarı ara.
Anahtarı arayın. Ağaç kovuklarına bakın.
Ara şunu. Ara. Ara.
Bence siz yuvaya bakın.
Şu taraflara bakalım gelin. Gelin bu taraflara çabuk hadi hadi hadi. Hep birlikte bu kadar kişi bak boş bekliyoruz.
Baba bence onun yediği şeylerden bulalım.
Sert bir sopayla vuracağım.
Boş bekliyoruz bu kadar.
Bir dakika.
Anahtarı buluyorsun.
Bulmuyorum baba.
Buluyorsun.
Bulmuyorum.
Damla beni sinirlendirme.
Ne? Baba ne yapabilirim?
Arayın her tarafı.
Of.
Bütün oluklara bakın. Bak şunun içine de bak. Çabuk eğlendir beni.
Yok baba al şuradan bırak ne ya?
Ya anahtarı niye cebimden alıyorsun kızım? Niye cebimden alıyor anahtarı ya?
Baba Baba.
Salak.
Baba gel gel.
Gel orada bir tane parlıyor. İnşallah olur.
Ya bak. Bak Damla bu anahtarı.
Bir şey parlıyor. Aa, buldum. Buldum.
Ya bak ya. Bak göster, elleme. Elleme.
Çık.
Elleme. Elleme. Bak. Bak bak bak.
Nereye koymuş? Ana.
Elleme.
Bak.
Nereye koymuş anahtarı? Bakın. Anahtarımızı bulduk.
Al şu anahtarı.
Alayım da daha çok içeri saklamadan.
Anahtarımızı bulduk.
Ya ver şunu bana. Ver artık, sen de durmayacak.
İnşallah bir daha. Bak hala.
Bak dur dur bak böyle yapıyordum bak.
Artık sen de durmayacak.
Bak bak
Artık
Hala alıyor
bak.
durmayacak.
anahtarı eline.
Göstereyim mi?
Ya şimdi bir daha düşüreceğim.
Dur. Bak anne böyle yapıyordum tamam mı?
Damla abla.
Böyle yaparken geldi aldı.
He. Öyle yaparken gelip almadı.
Sen onu yere düşürmesen alamaz.
Sen onu düşürdün, o da geldi aldı.
Bırak şunu. Bırak. Bırak artık. Bir bakalım şuraya bakalım.
Bak neler var. Belki orada fındıkları vardır ha.
Ya elime sokmak istemiyorum. Ver bakayım, çubuğu sokalım.
Hadi sok.
Of, bırak bayağı bir derin gidiyor.
O zaman fındık saklıyorlar oraya.
Bilmiyorum. Ya bu kadar ben.
Var ya çok korktum ha.
Şunu korktum anahtarı şey yapacağız diye, kaybedeceğiz
Onda fındık
Ben hiç
diye.
saymadım.
korkmadım.
Yedek anahtar vardı çünkü.
Ama bunlar çok haylaz sincaplar, görüyor musun?
Onda fındık sandı bence. Fındık sandı, oraya sakladı.
Bak bak göster. Bak kesin bu ağlı.
Nerede?
Seni gidi seni bak bak bak.
Seni gidi.
Bu peşimizden ayrılmıyor.
Bak göster. Bak anahtarı aldığımızı biliyor.
Seni gidi seni.
Anahtarı aldığımızı biliyor.
Evet, anahtarın peşine geliyor.
Babamı kaldırdı,
Anahtarın peşine geliyor.
Elini sakladı.
elini kaldırdı.
Anahtarı aldığımızı biliyor.
Evet.
Tamam mı?
Kaçıyor.
Baktık anahtarı bulduk. Onun için geldi.
Evet.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Bak göster haylazı. Göster haylazı.
Baba bundan sonra birinin bir şeylerini arkadaşlar
Bak gidiyor.
Hayır hayır.
siz sakın aldırmayın.
Kesin bak.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Ağacın oraya gittik, nasıl peşimize geldi gördün mü?
Evet kesin.
Size bir şey diyeyim mi?
Onun o ilgisini çekti onun, tamam mı?
Anladı.
Onun ilgisini çekti anahtar. Parlıyor ya.
Evet evet.
Hoşuna gitti, sakladı onu.
Baba bize bakıyor bak.
Bak bizi izliyor.
Size bir şey diyeyim mi?
Seni çakal seni.
Baba. Baba. Bir şey diyeceğim. Bu var ya, bu çok haylaz.
Ne söyle.
Sen bundan sonra aldığın şeye sahip çıkarsın.
Damla bunun sorumlusu sensin, tamam mı? Arkadaşlar kim hatalı yorumlara yazalım.
Kızmaya da kızamıyorum da.
Damla elinde
Babam hatalı.
Sincap'a kızamıyorum.
sallıyormuş da parmağından alıp gitmiş.
Babam hatalı.
Ha,
Hayır.
Demiyor ki düşürdüm diye.
Uygar hatalı mı?
düşürdüm de. Değil.
Hayır.
Ömer?
Hayır.
Hayır sen de sen de.
Sen?
Hayır.
Kız anahtarı cebinden sen
Ben?
Evet.
aldın.
Hayır. Sincap hatalı, sincap gelip aldı.
Sen düşürürsen alır.
Yani parmağından sallarken aldı öyle mi?
Ha. Yalan.
Damla boş yapma.
Anne.
Onu yere düşürdük.
Tam itiraf ediyorum,
Sincap'a da
Ya.
yere düşürdüm.
anne sincap'a da kızamıyorum ki.
Bak.
Çok
Ne oldu
Arkadaşlar
tatlı.
Çok da.
biliyor musunuz?
yorumlara yazalım.
Arkadaşlar
Ne diyor duydun mu?
Kim hatalı yorumlara yazalım.
Sincap'a da diyor kısamıyorum diyor.
şimdi doğru söyleyeceğim size.
Çok sevimli. Ha.
Anahtar da şu ağacın dibinde var ya, bak şurada odunluk var ya orada.
Evet, evet.
Yaprakların içine düştü, ben de orada ararken sincap geldi aldı gitti.
Arkadaşlar yorumlara yazalım.
Yani.
Kim hatalı kim...
Ya baba sincap'a da kızamıyorum ki.
Hatasız.
Çok tatlı.
Evet ben de
Bir
<laughs>
kızamıyorum.
şey diyeceğim.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Sincaplar artık yerlere saklamayacak, yukarılara saklayacak.
Bay bay.